Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir harita, harita moduyla birlikteyiz. D S L Map diye geçiyor haritamız. Ee, harita enteresan bir harita. Ee, çok fazla dolaşmadım. Birkaç yoldan geçtim ama, e, sıfır kamerasıyla haritanın hemen hemen her yerini gördüm, dolaştım. Ee, dar sokaklardan oluşuyor. Tüneller var, arazi yolları var. Arazi yollarında bu tırlarla, yani şu anda ekranda gördüğünüz manla veya buna benzer normal tırlarla geçmeniz biraz imkansız gibi görünüyor. Benim sıfır kamerasından gördüğüm kadarıyla. Ama bir, e, bu Kraz gibi, Kraz'dı sanırım. O tarz bir, e, modla oynayabiliriz diye düşünüyorum. Bundan sonra yine bu harita üzerinde oynayacağım ve o zaman o tarz bir araçla, e, o arazi yollarından geçmeyi planlıyorum. Onları bir kontrol edeceğim öncelikle. Göreceğim. Modlarda herhangi bir işte, e, araç modu, tır modu vesaire falan koyduğumuzda herhangi bir sorun oluyor mu olmuyor mu haritada. Onları hiç test etmedim henüz. Onları test edeceğim ve göreceğiz. Şöyle haritayı gösterecek olursam arkadaşlar, şimdi harita iki parçadan oluşuyor. Bir bu gördüğümüz bölüm var. Bir de şu bölüm var. E, ikisinin birbiriyle bağlantısı yok. Bir işte gemiyle geçiş var mı yok mu bilmiyorum. Tabi burada işte koyulmuş aslında bir liman vesaire koyulmuş ama geçiliyor mu geçilmiyor mu inanın bilmiyorum, denemedim. Ama bu alanı da, haritadaki bu alanı da sıfır kamerasıyla dolaştığımda inanın buradan hiçbir şey anlamadım. İşte tren yolları vesaire var. Burada yine, e, şirketler falan var ama, e, tren yolundan götürüyor bizi. Arazi yolları falan var ama tek bir yol bu. Buradan böyle gidiyorsunuz sadece ve tren yolundan gidiyorsunuz. Çoğu tren yolu içeriyor. Pek bir şey anlamadım bu taraftan. E, ne amaçla yapılmış onu da pek anlayamadım. Ama şuradaki bölüm gerçekten çok keyifli. Ee, bizde şimdi bir yük var. Biz yükümüzü şuradaki şirketten aldık aslında. Ben buradan yü-, yükle aldım ve buraya ışı, sıfır kamerasıyla ışınlandım. Buradan başlayacağım çünkü asıl benim göstermek istediğim şey şuradaki gördüğünüz yol tünelleri içeriyor. Tüneller var burada ve çok dar tüneller var. Biz buradan başlayacağız, tünellerden geçeceğiz ve şuradaki şirkete yükümüzü teslim edeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi güzergah hesaplanıyor diyor. Bunun sebebi de şu. Sanırım şu mouse'umu gördüğünüz yerden itibaren yukarısı, yani tünellerin olduğu bölgeyi navigasyon görmüyor. Görmediği için de biz burada olduğumuzdan dolayı güzergah hesaplanıyor diyor. Biz şimdi buradan yolumuza çıkıp geldiğimizde, yani şu bölgelere geldiğimizde muhtemelen navigasyon bizi görmeye başlayacak. Aynı zamanda haritada buradaki bölgelerde, şuradaki bölgelerde, işte buradaki bölgelerde çok dar sokaklar var. Şehir içine giriyorsunuz ve çok dar sokaklar var. Farklı bir videoda o alanları da, yani o sokaklardan da geç, geçeriz. Ee, o alanları da görmüş olursunuz. Haritanın <clears throat> İndirme linkini ben video açıklamasına koyacağım. Aynı zamanda indirme linkiyle birlikte bir tane de hazır profil vereceğim. Linki koyacağım size arkadaşlar. Ee, çünkü yeni bir şey istiyor. Nasıl söyleyeyim? Yeni bir profil istiyor. Yeni bir profil istediği için e, hazır bir tane link vereceğim size. Profil linki. Direkt bu mod için hazırlanmış bir, ayarlanmış bir profil linki. Modları indirecek, harita modlarını indireceksiniz. üç tane S C S dosyasından oluşuyor. Harita modlarını indirdikten sonra profili de indirip profili e, Euro belgelerimin içerisindeki Euro Truck Simulator ikinin içerisindeki profiller klasörüne attığınız zaman doğrudan modlar zaten o profile eklenmiş olarak gelecek. Tabi modları önce mod klasörüne atmanız gerekiyor. Daha sonrasında direkt o profil üzerinden doğrudan giriş yapabilirsiniz. Herhangi bir uğraşa gerek kalmıyor. Ben öyle yaptım. Çok da rahat oldu. Ee, evet, yolumuza çıkalım. Şu anda bir tünelin içerisindeyiz bu arada. Gösterecek olursam şöyle. Arkadaşlar bakın, bir kayalıkların içerisindeyiz. Burada arabalar vesaire falan var. Ama geçeceğimiz yoldan karşıdan bir araç gelirse nasıl geçeceğiz onu bilmiyorum. Çünkü sıfır kamerasıyla ben tünelin içerisinden geçtim ve e, hani ikinci bir araç geçemez oradan. Karşılıklı gelirsek nasıl olacak bilmiyorum. Trafik açık. Haritada trafik akıyor bu arada. E, trafiğimiz açık ama dediğim gibi karşıdan bir araç gelirse nasıl geçeriz onu bilmiyorum. Artık trafik falan sıfırlayıp devam edeceğiz muhtemelen. <clears throat> Şimdi birazdan e, tünele içerisine gireceğiz. Bu arada şöyle şu üstteki haritayı da açayım. Oradan da takip edebilelim. Sağ kameramı da açtım. Çünkü e, sağ aynamı açtım daha doğrusu. Çünkü hani gerçekten böyle sağ sol kontrolü yaparak dikkatli dikkatli gitmemiz gerekiyor. <clears throat> Çok güzel bir harita modu olmuş. Ee, tabii anlamsız bazı şeyler var. Yük bulmak biraz sıkıntı oluyor haritada. Ee, işte ben bir tırla girip daha sonrasında işte o tıra ait bir yük bulayım dediğim zaman şirketlere gidiyorum. Ee, gittim birkaç şirket ama yük bulamıyorsunuz. Bu arada yük bulmaya çalıştığınızda bu işte normal D L C'lerde, oyunun kendi haritalarında ki bölgeleri gösteriyor size. Sanırım orada böyle bir karışıklık var. Hani ben tam çözemedim. Çok fazla da anlamıyorum açıkçası bu tarz şeylerden, modlardan. Ee, dolayısıyla tam o olayı çözemedim ama tünele girdik bu arada. <clears throat> O olayı tam çözemedim ama Yani orada bir yani harita nasıl yapılıyor veya işte oradaki yük durumları haritaya nasıl ekleniyor bilmediğim için orada böyle bir şeylik var. Bir karışıklık var gibi, tam anlayamadım. Ama kesinlikle girin oynayın. Çünkü gerçekten çok zevkli görünüyor. Ben de sadece o dar sokaklardan birkaç kere geçtim ve sonrasında bıraktım. Şimdi burada tünelin içerisinde evler falan <laughs> koymuşlar. Ee, ileride bir yerde şeyleri göreceğiz. Nasıl söyleyeyim? Ee, araçlar falan var böyle kenarda park etmiş durumda. Onları göreceğiz. Ve gördüğünüz gibi tek aracın sığabileceği daracık tüneller var burada. Ben bu harita modunda en çok şeyi merak ettim. Sıfır kamerasıyla gördüm ama oralara gitmek şey olmadı, nasip olmadı. Kayıttan sonra bir onları kontrol etmek istiyorum. Bu arazi yolları var birkaç tane. Gerçi şey çok uzun gör değil muhtemelen anladığım kadarıyla ama böyle oralarda kullanmak, oralardan şehir içerisine girip o dar sokaklardan falan geçmek böyle eğlenceli olacak gibi. Bu arada dorseyi sürttük sanırım biraz önce. Ben kayda girmek için direkt böyle hızlıca e, bir sevkiyat buldum ve o sevkiyatı aldım. Yani e, şey yapmadım, özellikle işte man kullanayım vesaire veya bu dorseyi kullanayım diye bir şeye girmedim. E, kayda girmek için en azından buralardan böyle geçelim, bir kaydımıza girelim, görelim, sizlerle paylaşayım diye hızlıca bulabildiğim ilk sevkiyatı aldım aslında. Güzergahımız burası değildi. Dediğim gibi sıfır kamerasıyla o başladığımız alana gittim ve oradan başladık. Ve uzunca bir tünelden geçeceğiz şimdi. Böyle gördüğünüz gibi dar bir tünel. Tünelden çıktıktan sonra biraz toprak yol var. O toprak yollardan geçeceğiz. Yani böyle haritada her şeyi bulundurmuşlar işte. Tünel var, toprak yollar, arazi yolları var. Ee, onun dışında şehir içerisinde biraz binaların arasında dar sokaklar var. Ee, birçok şeyi yapmışlar. Hepsini, hepsini bir arada yapmışlar. Ama muhtemelen bu haritayı daha geliştirecekler diye düşünüyorum. Çünkü bazı yolların ucu gerçekten açık. O yollara girdiğiniz zaman zaten direkt uçurumdan aşağı uçarsınız.
Başta belirttiğim gibi modda, harita modunda üç tane dosya var. Ee, D S L map, e, model bir ve model iki diye üç tane dosya var. Ee, mod tarafına eğer gönderdiğim profilde indirip, yani linkini koyacağım profille birlikte harita modlarını indirirseniz o profilde direkt zaten sıralamalı gelecek size. Eğer ayrıyetten yeni bir profil açıp devam etmek isterseniz, işte yeni bir profili kendiniz oluşturursanız modları D S L map en üstte olacak. Onun altında model bir, onun altında model iki olacak şekilde sıralayabilirsiniz. O şekilde yaptığınızda herhangi bir sorun olmayacaktır. Bu arada tüm harita D L C'lerini istiyor arkadaşlar. Tüm harita D L C'leri olması gerekiyor. Tüm harita D L C'leri olmazsa, bende Iberia mesela yoktu. Ee, ben Iberia'yı aldım diye hatırlıyordum ama hop, neye çarptık? Dorsenin ucunu çarptık bir yere. Hadi kalk bakalım. Bende Iberia D L C'si var sanıyordum ama Iberia D L C'si yokmuş bende. Ee, Iberia D L C'sini de aldım şimdi. Iberia D L C'sini almadan önce şey yapamadım, çalıştıramadım modu. Iberia D L C'sini aldıktan sonra çalıştı. Evet, birazdan tünelden çıkacağız. Burada böyle bir su akı, su birikintisi var, akıyor. Dorseyi bir yere takacağız mı? Bakalım, burası çok darmış bu arada. Ha, buraya bakın şey yapmışlar. Çıkabilmesi için geniş araçların tahtayla yol yapmışlar, eklemişler. Arkadaşlar buradaki yol eğimleri vesaire çok güzel. Ve direksiyon seti geri bildirimleri de, yol dokularının falan geri bildirimleri de çok iyi açıkçası. Böyle arazide mesela biraz önceki eğimde böyle direksiyon direkt sağa doğru kayıyor. Onu tutmanız gerekiyor yani. Onu hissettiriyor. Burada bir gemi var. Bu gemiye bindiğimizde gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum. Yani bizi götürüyor mu? Muhtemelen götürüyordur zaten. O diğer ilk başta gösterdiğim haritadaki diğer parçası var ya, o tarafa muhtemelen sizi götürüyor.
Şimdi bakın haritayı görüyorsunuz, navigasyonu görüyorsunuz. Şimdi buraya çıktıktan sonra navigasyon yolu çizdi bize. Şu anda olduğumuz bölgeyi navigasyonda görmüyor arkadaşlar. Navigasyon burayı hesaplayamıyor. Ama o çizdiği bölgeden itibaren hesaplayabiliyor artık. Bu tarafı niye görmüyor onu bilmiyorum. <clears throat> Hop, kayalıklara taktık. Kayalıkların üstünden geçirdik dorseyi. Ne oldu? Dorsemiz yüzde bir hasar aldı. Burası bayağı dikmiş bu arada. Böyle dik rampalar var. Yollar hep böyle dar. Bazı ana yollar var tabii, işte gidişli gelişli görünen. Ama yollar hep dar. Şimdi bakın bu sağ, sol tarafa giden bir yol görünüyor ya. Yolun sonu boş. Herhangi bir şey yok orada. Takacağız. Abi bir saniye. Bir müsaade. Acemiyiz. Bize bir yol verirsen seviniriz. Hop. Fren hassasiyetini çok şey yapmışım, sert yapmışım herhalde. Frene dokun, dokununca direkt duruyor. Sonra da düzeltmedim onu sanırım. Evet, şimdi normal navigasyonumuzun çizdiği yolu gidebiliriz. Yollar hep bu şekilde arkadaşlar. Şehir içerisinde dar sokaklar var. Şehrin dışında gidebileceğimiz yollarda da direkt bu şekilde gidişli gelişli e, yollar var. <clears throat> Abi ben fren ne kadar sert yapmışım ya. Basıyorum duruyor direkt. Ayarlayamıyorum onu. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Vallahi ben size söyleyeyim, bu dar yollardan ben geçemem muhtemelen. Bu acemilikle.
O dar yollar beni bayağı zorlar yani. Neyse bakacağız bakalım. Bu tarz böyle şeyler var. Ee, çalışma için animasyon vesaire koymuşlar. Animasyonlar var. Bir de şey gördüm. Sıfır kamerasıyla dolaşırken dağ eteğinde bir yol gördüm ve orada böyle e, önde at, bildiğiniz at arabası, üstünde bir tane insan. O şekilde animasyon gördüm. O da böyle hoşuma gitti ama mesela o yol şeyde, haritada o yol görünmüyor aslında. Haritanın böyle dışında bir yol. <clears throat> Ve şey, dağ yol, dağ eteğinden böyle dağın üstünden aşağı doğru inen bir yol. Tek patika yol işte. O da böyle enteresan geldi. At arabalı nakliye işi yapıyorlar at arabasıyla. Ha, sevkiyatımızı yapmak için de şehir içerisine soktu bizi. Ben direkt o ana yoldan gidiyoruz diye düşünmüştüm. Şehir içerisine bizi soktu. Nereden gireceğiz? Ha, şurada yol varmış. Pardon abi, solda bir abimiz varmış. Biz şimdi bu yola nasıl gireceğiz bakalım. Dorsemizi sağa sola bir yere takmadan geçebileceğiz mi? Arkadaşlar işte yolları görüyorsunuz. Bu kadar dar yollar. Yani bilmiyorum, ben burada sürerken muhtemelen zorlanırım da. Tabelayı da tam yolun ortasına koymuşlar ya. Bakalım geçebileceğiz mi? Şu soldaki yola baksanıza. Helal olsun be bana. Geçtim işte. Hop, burası kapalı gibi görünüyor. Ha, biz buradan girmeyecekmişiz ki. Şuradan gideceğiz. Sola döneceğiz. Zaten sol başka yol yok.
<clears throat> Arabaya taktık mı? Adamın arabasını çizdik ya. Adamın arabasını çizdik. Evet, şirket burada bir yerde gösteriyor, ileride. Abicim siz sağlı sollu çekmişsiniz de bizim gibi acemi insanlar buradan nasıl geçecekler hiç düşünmediniz mi? Sağda yer var. Solda da yer var. Evet, dümdüz gidiyoruz. Benden olacak sanırım ya. Bu tır olayını çözeceğim yani. Aynamız sıfır geçti yalnız. Nereden giriyoruz? Soldan mı? Evet. Evet arkadaşlar, yükümüzü sağ salim dar sokaklardan getirmeyi başardık. Şöyle şunu seçeyim. Çok işimizi uzatmadan bitirelim bence. Zaten park etmeyi beceremiyorum yani. İnanın onun için geçen gün bir, bir buçuk saat çalıştım biliyor musunuz? Sırf böyle geri geri park edebilmek için. Yok abi, olmuyor ya. Olmuyor yani. Bizden tır şoförü olmazmış. Bizden tır şoförü olmazmış abi biz. Ya o ne kadar zor bir şey ya. Yani oraya çeviriyorum, dorse o tarafa gidiyor. Evet arkadaşlar, yükümüzü sağ salim getirdik. Ee, <clears throat> harita modu gerçekten çok güzel. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Bu harita modunda birkaç tane daha muhtemelen e, kayıt alırım, paylaşırım diye düşünüyorum. Çünkü harita modunda gerçekten gezilmesi gereken güzel yollar var. E, umarım beğenmişsinizdir. <clears throat> Harita modunu yükleme ile ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız yorumdan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.